Merhabalar. on dört Ağustos iki bin yirmi üç haftasından merhaba aslanlar. Evet, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşım. Şu an videonu açtım. Benim kanalımda mısın? Hoş geldin o zaman sevgili Aslan. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için çeviriyorum. Ve sizler de görün lütfen falınızı. Dilerseniz kanalıma destek olmak isterseniz yorum yazabilirsiniz, abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsizdir sevgili dostlarım. Sizlerin değerli katkıları sayesinde de önerilen videolar arasına girme şansını elde etmiş olacağım sevgili Aslan Burcu. Böyle gizli kapılar ardında kalan bir görüşme ya da bir konuşma, uzakta olan bir kişiyle görüşmeler içerisinde misiniz sevgili Aslan Burcu? Gizli görüşüyor gibisiniz bu insanla. Burayla ilgili ya da bu kişiyle ilgili görüştüklerinizle ilgili daha doğrusu haberi olan bir insan çıkmış burada. Sizinle ve onunla ilgili konuşuyor sevgili Aslan Burcu. Bu kulağınıza gelecek bu hafta. Ve sonrasında hayatınızda çok büyük değişimler olabilir. İnşallah olumlu değişimler gerçekleşir. Uzun yolunuz kapalı sevgili Aslan Burcu. Uzun bir yola gitmeyi mi düşünüyorsunuz? Böyle bir isteğiniz var, planınız var. Engel var çünkü. Uzun yola çıkmanızı istemeyen kişiler var ya da yolunuza çıkan kişiler var. Ya da kafanızı karıştıran insanlar var. Bu gitmek istediğiniz yerle ilgili. Bu hafta bu yolculuğa çıkamayabilirsiniz. Resmi bir yerden gelen bir haber var sevgili Aslan Burcu. Güzel bir haber. İnşallah mutlu olacaksınız bu haber sayesinde. Bir ferahlayacaksın. Aslan Burcu tüm yüklerini atacaksın sırtından. Sağlığınla ilgili özellikle güzel haberler alıyorsun. Bir rahatlayacaksın. Daha rahat nefes almaya başlayacaksın. Daha iyi hissedeceksin kendini. Belki de bir tedavinin sonuna geldiniz. Şu anda o tedavinin sonucunu alacaksınız. Olumlu sonuçlandığını görecek ya da söyleyecekler size.
Ve çok geçmiş yıllarda unutamadığınız bir anınız, onunla ilgili bir fotoğraf ya da bir obje gibi aslında sevgili Aslan Burcu. Unutamamışsınız. Unutmayı denemişsiniz, çabalamışsınız ama unutamamışsınız. Bu hafta unutacaksınız tamamen o kötü anıları zihninizden sileceksiniz. Belki çocukluk ya da gençlik yıllarında gibi. Sevgili Aslan Burcu, yaşanmış olan kötü bir olay sizi çok etkilemiş, unutmak istemişsiniz, yıllardır da çabalamışsınız. Bu hafta aniden unutmanızı sağlayacak olaylar var. Üst üste gerçekleşiyor. Aslında bir kişinin sayesinde olacak sevgili Aslan Burcu. Rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Düşüncelerim var, oldukça karışık çıkmış zihnin. Zihnini arındırmak istiyorsun. Bakın burada da yine yardımınıza koşan birisi var. Bu sizin yardımınıza koşan kişi ya da kişiler kimlerse onları lütfen dinleyin. Sevgili Aslan Burcu, sizin iyiliğiniz için sizinle konuşuyorlar. Başınıza şişirmek için değil. Elinde bir kupa var ve sen kazanmışsın sevgili Aslan Burcu. Bu kazandığın, bakın palmiye, çok büyük bir şans, iyi bir şansın da sembolüdür. Kariyerinizle ilgili aslında neyi başa-, başarmak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız onu kazandığınızı gösteriyor. Zirvedesin artık. Ve bununla ilgili uzun bir yolunuz var ama yolunuz tamamen açık. İnişler ve çıkışlar yok, engebe yok. Dümdüz bir yolda ilerleyeceksiniz. Herhangi bir engeliniz yok artık. Engeli geride bırakmışsınız. Aşkı arıyorsun ya da şu an aşıksın. Hayatındaki kişiyle belki de mutlusun. Yakınında zaten eğer aşkı arıyorsan. Hatta aileniz tanıyor ya da aile içerisinde bir yakınınız mı, evinize girip çıkan birisi mi? Evinizde gibi. Size gelip giden bir kişi, bir akrabanız da olabilir. Aşkı onda bulacaksınız. Ya da şu an belki de görüşme içerisindesiniz ya da karar verme aşamasındasınız. Bu kararı vereceksiniz ki iki kişi de oldukça samimi duygularında netler.
İnci çıkmış bakın. Kaybolmuş bir eşyanız var. Kaybolmuş eşyanızı arıyorsunuz sevgili Aslan Burcu. Çok üzgünsünüz. İnşallah bunu bu hafta bulacaksınız bu eşyanızı. Aşkınız için vazgeçmeyin lütfen. Çünkü sizi gerçekten seven ve değer veren bir kişi. Sizi düşünen bir kişi ve bu kişiyi için mücadele edin. Çünkü o sizin için mücadele ediyor. Çok fazla dedikodunuz yapılıyor. Aşk hayatınızla ilgili sevgili Aslan. Bu dedikodulara kulak asmayın lütfen. U ya da Ü harfi var bu kişinin isminde ya da soy isminde sevgili Aslan Burcu. Kalbiniz hızlı bir şekilde çarpacak bu kişi için. Ya hayatınızdaki kişi ya da hayatınıza alacağınız kişi isminde ya da soy isminde bu harfler var. Evet. Davalık olduğunuz bir durum mu var? Davalı mısınız? Davacı mısınız? Uzlaşacaksınız, merak etmeyin. Çok üzülmüşsünüz bu konuya. Çok fazla kafa yormuşsunuz. Maddi olarak da çok yorulmuşsun sevgili Aslan. Ama uzlaşacaksınız. Her iki tarafta kayıplarını telafi edecek. Kendine dönmüşsün sevgili Aslan Burcu ya da dönmek zorunda kalmışsın. Bu hafta sadece ben diyeceksin. Kendin için bir şeyler yapıyorsun bu hafta. Kendini mutlu edeceksin. Evlat edinmek isteyen kişi kim? Çok fazla evlat hasreti çekiyor gibi. Sorunlar yaşamış, sağlık problemleri yaşamış bir kişi. Biraz da yorulmuş bu isteği peşinde koşarken. Müracaatlarda mı bulunmuş bu kişi ama pes etmesin. Biraz zamanı var, hemen olmayacak gibi ama pes etmezse inşallah bu evlat edinme ile ilgili prosedürü de atlatacak.
Harcamalarınızı dikkat edin bu hafta sevgili aslanlar. Kontrolden çıkan bir durum var. Özellikle aile içerisinde maddi bir mesele, bir para meselesi. Her şey kontrolünüzde gibi düşünüyorsunuz şu an. Borçlarınızı ya da harcamalarınızı kontrol ettiğinizi düşünüyorsunuz ama aile içerisinde harcama yapan, sizin bilginiz dışında harcama yapan bir kişi var. Oldukça eli açık bir kişi. Bu biraz sizi zor duruma sokabilir. Bu hafta bazı faturalar, ödenmemiş borçlar elinize geçebilir. Bakın zarf çıkmış burada. Ve hükümetten gelen bir, devletten gelen bir makbuz gibi aslında. Ve evde istenmedik durumlar yaşanabilir. Görmek istemediklerim var gibi sevgili Aslan Burcu. Gözlerini kapatmışsın. Kendine dönmüşsün ya. Ama bakmalısın çevrene. Çevrendeki kişilere özellikle gözünüzü dört açmanız gereken bir hafta. Görün lütfen. Her şeyi görün ve fark edin. Bu sizin yararınıza. Bir görev değişikliği olabilir. Ya sizde ya da aile içerisinde bir tayin ya da bir atama. Bulunduğu yerden başka bir yere giden bir kişi var. Elinde valizi var. Bir görev değişikliği. Evet sevgili Aslan Burcu. Beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinizle ve dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum yazabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın lütfen. E, çünkü bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresin. Buradan ben iletişime geçiyorum sizlerle. Bana yazabilirsiniz. Evet, on dört Ağustos iki bin yirmi üç haftası tarot kartınızı da siz değerli takipçilerim için seçiyorum. Evet, maske diyor. Maske takan insanlar.
Maskeli insanlardan bahsediyor. Aslında gerçekler bu hafta ortaya çıkabilir. Maskeler düşebilir diyor. Yani hakikatler ortaya çıkabilir. Eğer e, siz bir şeyler saklıyorsanız sevgili Aslan Burcu, bu sakladığınız neyse ortaya çıkabilir diyor. Ve bu sizi ve çevrenizi mutsuz edebilir diyor. Ya da siz şu anda bir maske takmış durumdasınız. Etrafınıza gülücükler saçıyorsunuz ama içiniz kan ağlıyor olabilir. O yüzden hakikati saklamayın lütfen. Kendinize de dürüst olun sevgili Aslan Burcu. Bu hafta dürüstlük size kazandıracak aslında. Mutluluklar diliyorum. İyi haftalar. Esen kalın. Hoşça kalın.